Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle online denememizin matematik sorularının çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuz, vidanın bir tam tur döndürüldüğündeki ilerleme miktarına vida adımı denir. Aşağıda verilen birinci vidanın vida adımı kök 8 mm, ikinci vidanın vida adımı ise kök 18 mm'dir. Birinci vida ile ikinci vidanın tahta içerisinde girmiş olan uç noktaları arasındaki mesafenin kök 72 mm olduğu bir anda tahtanın içerisine girecek şekilde birinci vida 3 tam tur, ikinci vida 5 tam tur döndürüldüğünde birinci vida ile ikinci vidanın uç noktaları arasındaki mesafe kaç milimetre olur diyor. Şimdi kök 8 milimetre aslında şu 2 kök 2'ye eşit, 4 çarpı 2'den. Kök 18 de 9 çarpı 2'den 3 kök 2'ye eşit. Yani bir tur döndüğünde 3 kök 2 milimetre tahtaya giriyor. Şimdi birinci vida 3 tam tur atarsa 3 çarpı 2 kök 2'den 6 kök 2 milimetre aşağıya doğru ilerleyecek. Yani şuradan itibaren şuraya geldiğini varsayalım. 6 kök 2 milimetre ilerleyecek. Birinci vidamız bu. İkinci vidamız da 5 tam tur atıyormuş arkadaşlar. 5 tam tur 5 çarpı 3 kök 2'den 15 kök 2 milimetre ilerleyecek. Fakat şu kök 72'nin 36 çarpı 2'den 6 kök 2 milimetre olduğunu biliyoruz. Şimdi 6'sı burada olduğu için aşağıya doğru arkadaşlar 15 kök 2 eksi 6 kök 2'den 9 kök 2 milimetre daha inecek. Yani şuradan itibaren, şu çizgiden itibaren şuraya geldiğini varsayalım. 9 kök 2 milimetre ilerleyecek. 6 da şurası, toplamda 15 kök 2 milimetre ilerlemiş oldu. Şimdi bizden sorduğu şu mesafe arkadaşlar. Şu ikisinin arasındaki mesafe. Bunu da şöyle bulabiliriz. Şurası 9 kök 2, şura 6 kök 2 ise şurada 6 kök 2 olur. O zaman şu boşluk da 9 kök 2 eksi 6 kök 2'den 3 kök 2 olur. Şıklarda da bunu veren kök 18'dir arkadaşlar. 3 kök 2'ye eşit. Cevabımız C seçeneği. İkinci sorumuz, kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan aşağıda verilmiş olan dikdörtgenlerin alanları 100 cm kare, 200 cm kare ve 300 cm karedir. Ali bu dikdörtgenleri kenarları boyunca birleştirerek aşağıdaki dikdörtgeni meydana getirmiştir. Buna göre Ali'nin elde ettiği dikdörtgenin çevre uzunluğu en az kaç santimetredir? Şimdi birer kenarları ortak olacak şekilde Verilmişse, kesişmişse demek ki birer kenarları 300'ün bir böleni, 200'ün bir böleni ve 100'ün bir böleni. Yani bunların EBOB'u ya da EBOB'larının da bir böleni. 100, 200 ve 300'ün EBOB'u arkadaşlar hepsi 100'e bölünür aslında. EBOB'u 100 olur. Fakat biz bir dikdörtgenin çevresinin en az olmasını istiyorsak çarpanlarını, alanını oluşturan çarpanlarını birbirine yakın değerler seçmeliyiz. 100'ün de EBOB'un bölenleri aynı zamanda 100, 200 ve 300'ün yine ortak bölenleri olur. Mesela 50 vardır bunun içinde. 25 vardır arkadaşlar. Burada minimumu alınca şuradaki kenarları arkadaşlar büyüteceğiz ve birbirine yakın değerler çıkacak. 25 olursa şurası, şu kenar 4 olur. Şura 25 olursa bu kenar 8 olur. Şura 25 olursa yine arkadaşlar 300'de de 12 olur. Getirip yerine yazıyoruz. Bakın 25, şurası 4, şurası 8 ve şura 12. O zaman şu kenarımız tamamı 24 oldu. Çevre eşittir 2 çarpı uzun kenar artı kısa kenar 25 artı 24. Bu da 2 çarpı 49'dan 98 santimetre olur minimum. Cevabımız A seçeneği. Üçüncü sorumuz. Ali ve Can adlı iki arkadaşın ellerinde her birinin uzunluğu 3 metreden fazla olduğu bilinen eşit uzunluktaki telleri vardır. Bu iki arkadaştan Ali elindeki telin tamamını kullanarak bir düzgün beşgen, Can ise elindeki telin tamamını kullanarak düzgün sekizgen elde etmiştir. Ali ve Can'ın ellerindeki teller kullanarak elde ettikleri düzgün çokgenlerin kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu düzgün beşgen bir kenar uzunluğu düzgün sekizgenin bir kenar uzunluğundan en az kaç santimetre fazladır? Şimdi bunlar düzgün çokgen olduğu için arkadaşlar kenarları birbirine eşit olmak zorunda. Yani bütün kenarlar eşit. Ve birer tam sayıysa burada kullanılan tel düzgün sekizgen olduğu için 8'in katı bir değer almak zorunda. Bu da 5'in katı bir değer almak zorunda. O zaman ikisi de eşit uzunlukta tel kullandıkları için hem 8'in hem de 5'in katı bir tel olması lazım. Ekok 5'e 8 arkadaşlar. 5 ve 8 aralarında asal olduğu için çarparız. 40 santimetre ve 40 santimetrenin katlarıyla bu düzgün çokgenler yapılabilir. Fakat bize şunu söylemiş. Telimiz 3 metreden fazla ve en azını soruyor. Şimdi 3 metreden fazla 40'ın katlarını bulalım. 3 metre dediğimiz şey 300 santimetre. 40'ın katlarıyla 300'den büyük en küçük değeri bulmamız lazım arkadaşlar. O da 8 katı olan, 40'ın 8 katı olan 320 santimetre olabilir. Şimdi 320 santimetre bu bulduğumuz telimizin uzunluğu. 320 santimetre iki telin de uzunluğu. O zaman kenar uzunluklarını bulmak için 320'yi 5'e böleceğiz beşgen için. 320 bölü 5. Böldüğümüzde 64 santimetre çıkar. İkincide de 8'e böleceğiz. 308gen düzgün sekizgen olduğu için 8'e böldüğümüzde 40 santimetre. Bu bulduklarımız birer kenar uzunlukları. Bize birer kenar uzunlukları arasındaki farkı sormuş. 64 eksi 40'tan 24 santimetre. Cevabımız B seçeneği. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Fatma 5 dakikada bir eşkenar üçgen, Betül ise 9 dakikada bir daire biçiminde levha oluşturmaktadır. Aynı anda levha oluşturmaya başlayan Fatma ve Betül oluşturdukları levhaları soldan sağa doğru yan yana oluşturma sıralarına göre dizmektedirler. Aynı anda oluşan levhaları üst üste koyduklarında ise eşkenar üçgen altta kaldığı için görünmemektedir. Yani daire görünecek. Buna göre Fatma ve Betül'ün oluşturdukları levhaların doğru çizilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ikisinin aynı anda oluşturdukları şekil kaçıncı dakikada olur? Ekok 5 ve 9. Bu da yine 45. dakikada aynı anda. Peki Fatma 45. dakikaya kadar kaç şekil koyacak? Fatma 45 bölü 5'ten 9 tane üçgen. Betül ise 45 bölü 9 dakikada bir 5 tane üçgen. Fakat şu 45. dakikada arkadaşlar eşkenar üçgen görünmeyecek. Yani Fatma'nın 45. dakikada toplamda 8 tanesi görünecek. 8 tane. Şimdi toplam aslında burada bunları topladığımızda toplamda 9, 5 de böyle 14 tane şekil. 14 tane şekil 45. dakikada olması gerekiyor. Fakat birisi altta kaldığı için 13 şekil. Yani 13. eksi 1 diyelim eşittir. 13. şeklimiz daire olacak. Şimdi saydığımızda bakın A şıkkını deneyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. O zaman 13. şeklimiz daire olacaksa şunu görebiliyoruz zaten. Bakın hatta şunu kontrol edebiliriz. Şimdi Fatma 5'te, 10'da, 15'te, pardon şunu sileceğiz. Yanlış yere yazdık arkadaşlar. 5, 10, 15, şurası 20, 25, 30, 35 ve 40. Bakın bu 45. 45. de Fatma da koyuyor ama altta kaldığı için görünmüyor. Şimdi A şıkkını kontrol ediyoruz. Betül'e de bakalım. Betül 9. dakikada, 18. dakikada uyumlu mu üsttekilere, ona da bakmamız lazım. 27 bakın 25 ile 30 arasında, 36 35 ile 40 arasında ve 45. Şu da 45. oluyor. Demek ki zaten baktığımızda cevabın A seçeneği olduğu görülüyor arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Bir deneyin bütün çıktılarını oluşturduğu durumları olası durumlar denir diyor. Kemal'in 5 basamaklı şifreli kilidi ile ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Şifrenin ilk 3 basamağındaki sayı ile son 2 basamağındaki sayı tam karedir. Bu şifreyi oluşturan 2 ve 3 basamaklı tam kare sayıların pozitif bölenlerinin sayısı da 3'tür diyor arkadaşlar. Şimdi Kemal'in 5 haneli bir şifresi varmış. Şöyle çizelim. Bunun ilk 3 hanesi şurası tam kare. Son 2 hanesi de tam kare sayılar. Yani 3 basamaklı tam kare ve 2 basamaklı tam kare sayılardan bahsediyor. Ayrıca bir şey daha söylemiş burada. 2 ve 3 basamaklı tam kare sayıların pozitif bölenlerinin sayısı 3'tür. Arkadaşlar mesela herhangi bir asal sayının mesela şöyle diyeyim 5 mesela 5'in karesini aldığımızda 25.
25'in kaç tane pozitif tam sayı böleni var? Ona bir bakalım bakın. 1, 5 ve 25. 3 tane. Yani bir asal sayının ikinci dereceden kuvveti alındığında, ikinci kuvveti alındığında 3 tane pozitif böleni oluyor. Mesela farklı bir sayı da deneyebilirsiniz. Herhangi bir asal sayı. Mesela 7. 7'nin karesi 49. 49'un bakın çarpanlarına 1, 7 ve 49. 3 tanedir. Yani biz burada asal sayıların karesi olan sayıları bulmamız lazım. Şimdi 3 basamaklı asal sayılar neler? Şunları bulmamız gerekiyor. 3 basamaklı tam kare olunca 3 basamaklı. Mesela 11'in karesi 3 basamaklı. 11'in karesi. 12'nin karesi. 12 olmaz. Özür. 12 asal sayı değil. 13'ün karesi. 17'nin karesi. 19'un karesi arkadaşlar. 23'ün karesi. 29'un karesi ve 31'in karesi arkadaşlar. Çünkü 31'in karesi, şunu belirtelim bir kere. 31'in karesi 961'dir. 31'den sonraki sayıların kareleri 4 basamaklı ediyor. Yani burada kaç seçeneğimiz oldu? 7 tane. Peki iki basamaklıları da şurada kontrol edelim. İki basamaklı sayıların asal sayıların karesini seçeceğiz. İki basamaklı olacak şekilde. Mesela 4'ü seçemeyiz. 5'in karesini seçebiliriz. 7'nin karesini seçebiliriz. 49 eder. Mesela 8'i seçemeyiz. 9 asal değil zaten. 10 zaten 3 basamaklı oluyor. Burada da 2 seçeneğimiz oldu. 2 durumumuz oldu. Şimdi bize kaç farklı olası durum diyorsa şunu düşünmemiz lazım. Mesela 5'in karesi buradaki 7 taneye gidebilir. Yani 5'in karesi, 11'in karesi ile 5'in karesi yazılmış olabilir. 13'ün karesi ile 5'in karesi. Yani 7 farklı durum böyle oluşur. Peki 7'nin karesi yazıldığında da yine aynı şekilde 7 tane durum olur. Mesela 7'nin karesi ile yine 11'in karesi, 13'ün karesi, 17'nin karesi, 19'un, 23'ün, 29'un ve 31'in karesi. 7 durum da böyle var. Toplamda arkadaşlar 14 olası durum vardır. Cevabımız C seçeneği.
Altıncı sorumuz, aşağıda dairelerin her birinin içine farklı bir sayı gelecek şekilde 15, 16, 19, 21 ve 23 sayılarından biri yazılıyor. Bir doğru parçası ile birbirine bağlanan iki dairenin içindeki sayılar aralarında asal olduğuna göre boyalı dairenin içine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? Şuraya baktığımızda arkadaşlar mesela şu 15 ve 21 aralarında asal değil çünkü 3'e bölünüyor. Diğerleri hepsi birbiriyle aralarında asal. Peki mesela şuraya 15'i yazarsak 21'i nereye yazarsanız yazın. Bakın şunlar aralarında birbiriyle bağlantılı olduğu için aralarında asal olmak zorunda. Şuraya yazamazsın, buraya yazamazsın, buraya yazamazsın. Aynı şekilde 21'i buraya yazsam bu kez 15'i yazamazsınız buraların hiçbirine. Dolayısıyla 21 ve 15 dışında diğer sayıların tamamını yazabiliriz. Mesela herhangi birini seçelim. Neyi seçelim? 19'u seçelim mesela. 19'u seçtiğimizde yine 15 ve 21 birbiriyle bağlantılı olmayacak şekilde. Mesela 15'i buraya yazalım. 21'i de buraya. 16 ve 23. Bakın bağlantılı 21 ve 23 aralarında asal, 15 ile 23 aralarında asal, 15 ile 16 aralarında asal, 16 ve 21 aralarında asal. Aynı şekilde 15 ile 19 aralarında asal. Burada da 19 ile 21 aralarında asal. O zaman boyalı bölgeye 15 ve 21 haricinde bütün sayıları yazabiliriz. Bunlar da ne arkadaşlar? 15 ve 21 haricinde 16, 19 ve 23. Bunları da topladığımızda 8, 4, bir de eldeydi 5, 58. Cevabımız C seçeneği. 7. sorumuz. Selim aşağıda verilen KLM üçgeni ile birer kenarları ortak olacak şekilde kareler çizdiğinde bu karelerin alanları 32 cm kare, 50 cm kare ve 98 cm kare olduğunu tespit etmiştir. Buna göre KLM üçgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir? KLM'nin çevresi dediği şu kenar uzunluklarının toplamı arkadaşlar. Ve şunun uzunluğu. Şimdi bu kenar uzunluklar, şunlar da birer kenar kare olduğu için kenarlarını nasıl buluyoruz? Kare kökünü alarak kök 50 yani bununki. Kök 50 de dışarıya 5 kök 2 diye çıkar 25 çarpı 2'den. Bunun bir kenar uzunluğu kök 32. Kök 32 de 16 çarpı 2'den 4 kök 2.
Bunun bir kenar uzunluğu kök 98 arkadaşlar. Bu da 49 çarpı 2'den 7 kök 2 diye çıkar. Yani şurası 7 kök 2, şurası 4 kök 2 ve şurası da 5 kök 2. Bunların toplamı da bize KLM üçgeninin çevresini verecek. 5 kök 2 artı 4 kök 2 artı 7 kök 2. Toplarsak arkadaşlar 16 kök 2 santimetre olur. Cevabımız B seçeneği. 8. sorumuz ABCD birer doğal sayı olmak üzere ABCD sayılarının sayı doğrusu üzerindeki görünümü aşağıda verilmiştir. Buna göre A üzeri eksi 1, B üzeri eksi 1, C üzeri eksi 1 ve D üzeri eksi 1 sayılarının sayı doğrusundaki görünümü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi mesela C 0 ile 1 arasındaysa bir basit kesir. Mesela C için bir basit kesir değeri verelim. Mesela 1 bölü 2 olsun. D de arkadaşlar 1'den büyük. Mesela buna da bir doğal sayı da verebilirsiniz. Mesela bu da 2 olsun. B de 0 ile eksi 1 arasında negatif bir basit kesir, buna da yazmak zorundayız. Mesela bu da eksi 1 bölü 2 olsun yine. A'da eksi 1'den küçük bir sayı. Buna da eksi 2 diyelim. Farklı değerler de verebilirsiniz arkadaşlar. Mesela A üzeri eksi 1 demiş. Yani A dediğimiz şey eksi 2 idi. Tek tek şöyle yazalım. A için A'ya eksi 2 dedik. Eksi 2 üzeri eksi 1. Bu ne olur arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2 olur. B için kontrol edelim. B eksi 1 bölü 2 idi. Eksi 1 bölü 2'nin eksi 1. kuvveti pay ve payda yer değiştirir. Bu da eksi 2 olur. C dediğimiz şey 1 bölü 2 idi. 1 bölü 2'nin eksi 1'i ters çevrildiğinde 2 bölü 1 olur. Yani 2 olur. D dediğimiz değer de 2 idi arkadaşlar. 2 üzeri eksi 1, bu da 1 bölü 2 oldu. Bakın şimdi B eksi en küçük olan B eksi 2, yani eksi 1'in solunda. Şu A şıkkını eliyoruz. Zaten şu da gider arkadaşlar. C de gider. Yani B ya da D olacak. Şimdi eksi 1'in solunda iki durumumuz var. A değerine de bakalım. A değeri de eksi 1 bölü 2, yani 0 ile eksi 1 arasında. A 0 ile eksi 1 arasında. Bakın bu doğruydu. Bu da doğru. D değerimiz 1 bölü 2. 0 ile 1 arasında D üzeri eksi 1. C değerimiz de 2, C üzeri eksi 1 için konuşuyoruz. Bunları hep eksi birinci kuvvetleri. Bunları belirtelim. C üzeri eksi 1 de 2 oluyor. O da bakın 1'in sağında, cevabımız B seçeneği oluyor.
Dokuzuncu sorumuz. Veysel diyor x kare TL'ye aldığı bir ürünü %44 karla y kare TL'ye satmıştır. Buna göre yukarıdaki tabloda kaç numara ile gösterilen alış ve satış fiyatları bu ürüne ait olamaz? Şimdi bu x kare ve %44 yani 25 bu arkadaşlar. 25'in %44'üne bakacağız. 44 bölü 100. Sadeleştiğinde payda 4 olur. 4 ile 44'ü de sadeleştirdiğimizde 11 eder. Yani 11 ekleyince 25'i 36 ediyor. Bu da 6'nın karesi zaten. A birinci durum geçerli arkadaşlar. Doğru oluyor. Şimdi ikinci duruma bakalım. Aynı şekilde 100'ün, onun karesi dediği şey 100. 100'ün %44'ü yüzler sadeleşir. Bu da 44 olur. 100'e 44 eklersek 144 olur. 144 de 12'nin karesi. Şimdi üçüncü durum 15'in karesi. 15'in karesi dediği değer 225. 225'in %44'ü. Şunu 25 ile sadeleştirsek şurada 9 eder arkadaşlar. Şurada 4 eder. Şu 4 ile 9 da sadeleşir. 44 ile sadeleşir. Burada 11 olur. 99 eder. 225'ti bu. 225'e de 99 eklersek şöyle ekleyelim. 225 artı 99 4 14 etti. Şurası 11 2 12 eder. Bir de elde 13 324 pardon. 18'in karesi de zaten 324. Bu da sağladı bakın. Şimdi 20'nin karesi cevap D seçeneği oldu. Göründü zaten. 20'nin karesi 400. Sizin için bir daha yapalım isterseniz. 400'ün %44'ü. %400 sadeleşse 4 olur. 4 ile 44'ü de çarptığımızda 4 tane 40, 160, 16 da öyle 176. 400'e de 176 eklediğinizde arkadaşlar burası 576 eder. Peki 26'nın karesi nedir? Bir kere 25'in karesi 625. Bu 625'ten de büyük bir değerdir. Dolayısıyla bu seçeneğimiz olmuyor. Cevabımız D şıkkı. 10. sorumuz arkadaşlar. 1 metre yüksekliğinden yere bırakılan bir top yere her çarpışında diyor başlangıç yüksekliğinin %80'i kadar yükselmektedir. Buna göre bu top yere 4. çarpışında kaç metre yükselir? Şimdi %80 dediği şeyi bir yazalım şuraya. %80 arkadaşlar. 20 ile sadeleştirdiğimizde 5'te 4'ü ediyor. Mesela 1 metre ise şuraya çarptığında birincide şuraya 1 diyelim. Birincideki yükselmesi nereye gelecek arkadaşlar? 1'in 4 bölü 5 kat. Şimdi burada ikincide sıçraması sonucu da birinci sıçramadan sonrakinin 4'te 5 bölü pardon 4 bölü 5'i kadar. Yani 4 bölü 5'in yine 4 bölü 5'ini alıyoruz. Üçüncüde arkadaşlar yine bu ikincinin 5'te 4'ü kadar olacak. Yani bu da 4 bölü 5 çarpı 4 bölü 5 çarpı 4 bölü 5. Aslında sıçrama sayısının kuvvet olarak alıyoruz. Dördüncüde de şurada arkadaşlar üçüncünün 5'te 4'ü kadar olacak. Yani bunu yine 5'te 4 ile çarpacağız. 4 bölü 5 çarpı 4 bölü 5 çarpı 4 bölü 5 çarpı 4 bölü 5. Bu da aslında ne? 4 bölü 5'in dördüncü kuvveti arkadaşlar. Şimdi şıklara baktığımızda böyle bir şey göremiyoruz. Fakat mesela 4 2'nin karesinin dördüncü kuvveti ve 5'in dördüncü kuvveti. Yani 2 üzeri 8 bölü 5 üzeri 4 olan seçeneğimiz C seçeneği cevabımız. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Hepinize başarılar, iyi çalışmalar diliyorum.